İsrail Dışişleri Bakanı Katz bir kez daha Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan küstah açıklamalarda bulundu. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik ise çok sert yanıt verdi bu mesajlara. Çelik, Katz için Nazi ve katil İsrail Dışişleri Bakanı bir cinayet şebekesinin üyesidir dedi.
מדינת ישראל,
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, İsrailli küstah bakana sert yanıt verdi.
הביקור הזה באבו
Katliamcı Netanyahu hükümetinin Dışişleri Bakanı Katz yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan hadsiz sözler sarf etti. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik sosyal medya hesabından Katz'a yanıt verdi. Paylaşımında Nazi ve katil İsrail Dışişleri Bakanı Katz bir cinayet şebekesinin üyesidir. Katz cinayet ve soykırımla övünen bir barbarlığın görevlisidir ifadelerini kullandı.
כאן בתוך מדינת ישראל וברח כמוג לב.
Katz ve benzerleri insanlığa karşı işledikleri suçlar sebebiyle insanlık değerlerinin savunucusu Cumhurbaşkanımıza saldırmaktadır diyen Ömer Çelik, İsrailli bakanın insanlık düşmanı bir cinayet ve soykırım şebekesinin tetikçisi olduğunun altını çizdi.
הדיון בנושאים אזוריים.
Gazze direnişi insan onurunun doruk noktasıdır diyen Çelik, önünde sonunda insan onuru barbarlığı yenecektir. Katz ve diğer caniler insanlık değerlerini savunan hukuk önünde mutlaka hesap vereceklerdir ifadelerine yer verdi.